Selam dostlar, Kırıkkale'de kuş pazarındayız. Şöyle bir bakalım. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aynen.
Kaç para yakışıklı bu kuşlar?
Yani ayağın
He?
Aynen.
Sizin mi hocam? Ne kadar? on lira. Maşallah. Pazar olsun, inşallah hepsini satarsın. Hareket etmezsen donarsın abi, soğuk. Maşallah ne güzelmiş bu bal kafalar ya. Kaç para hocam?
Takım mı abi? Takım yüz lira diyorum abi.
Bal kafalar ama.
Ee, alıcıysan yaparız bir şey. Soğukta beklemeyek.
Maşallah. Erkek şebap gibiymiş ya.
Çok harika. Sabah verdiler, yüz lira vermedi. Pişman oldum.
<laughs> Abi en iyi müşteri parayı veren müşteridir.
Veren aynen.
Burada da tek bir erkeğimiz var herhalde. Ne kadar?
yüz yirmi abi ya.
yüz yirmi lira. Biz burada buna sarı kırçıl diyoruz değil mi?
Aynen sarı.
Ankara'da bozkirli diyorlar. <laughs> Sizde ne var abi?
Kuş çok. Ha, bu arkadaşların şeylerin kuş, kuş çok.
Maşallah. Fiyatlar nasıl abi?
Fiyatlar kuşuna göre.
Ortalama.
Ortalama yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, beş yüze kuş var.
Maşallah. Pazar olsun abi. İnşallah hepsini satarsın. Sizde de fiyatlar nasıl abi? Aynı. Pazar olsun abi. Kolay gelsin. Kuş pazarında sayı az. Şurada Hintlerimiz var. Bunları biraz tam çekemeyiz. Şuradan gösterelim. Ne kadar bu Hintler?
iki yüz elli diyoruz abi. En düşüğü iki yüz elli.
iki yüz elli. En yükseği
En yükseği sekiz yüz.
hangisi o?
Ayağı bağlı var bir tane abi.
Bir tane ayağa bağlı var, o sekiz yüz diyor. Evet. Maşallah. Pazar olsun, inşallah hepsini satarsın. Maşallah. Sizde fiyatlar nasıl abi kuşların? elliden başlıyor, yukarıya doğru gidiyor. Pazar olsun.
Daha bir de ayağına şey bağlıyorlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
<laughs> Fiyatlar nasıl hocam?
Kuşuna göre değişiyor. İyi kuş iyi para, kötü kuş kötü para.
Güzel dişiymiş.
Ben aldıysam sen al, ben sana yabancılık yapamam, yanlış yapamam. Ben sana yapamam onu. Al götür diyorsan götür abi.
Kışın diyor kuşa para vermeyin. Yazın sıcaktan tüyden uçurma. Ne zaman olacak kuş para?
Ya, ya Ocak, Mart'tan sonra kuş değerleniyor biraz para şey diyor.
Aynen.
Yani ortalık sakinleşiyor.
Aslında bence var ya, bütün bu hayvanlar kışın daha kolay alınıp satılıyor.
Kuşun daha hesaplı. Ya daha da koyulabilir.
Ne kadar fiyatlar hocam? Fiyatlar nasıl? Efendim? Anladım. Kolay gelsin. Arkadaşlar güzel kuşlar var. Tabi nedir ne değildir bilmiyoruz. Gençler durun, kavga etmeyin. Selamünaleyküm. Arkadaşlar Kırıkkale deyince aslında renkler böyle oluyor. Bir de kırmızımız var. Değil mi? O da pek yok piyasada niyeyse. Bu gidecek.
Haftası masası falan.
Takallara ne istiyoruz hocam takım?
Abi çifti iki yüz elli lira.
Çifti iki yüz elli lira. Ne diye geçiyor abi renk bunların?
Şunlar hummi abi.
Hummi. Şunlar da mı hummi?
Onlara da sarı kırçıl kaplama.
Sarı kırçıl kaplama.
Bozkirli de diyorlar kaplama.
Her şeyi diyorlar ya.
Ee, her yörenin farklı.
Bu da antika bir Arap mı? Sarı göz.
O da sarı göz Arap kızıl göz. YouTube'a mı atıyorsun abi?
He?
YouTube'a mı atıyorsun?
YouTube'a atıyorum.
Çek bir daha çek.
<clears throat> Bakayım ne yapıyor. Maşallah.
Kupa senin.
<laughs>
O kuş var ya o kuş.
Söyle ya söyle. Kime vereceklerini biliyorsan söyle.
Bu kuşa yüz milyar veriyorlar mı? Vermiyor.
yüz milyar.
He.
E pazara niye getirdin?
Onu öyle gezsin diye getirdim. Hava alsın diye.
<laughs> Maşallah doğrudur.
Herkes yolunda.
Bunun yüz milyarlık neyi var? Elimden kaçırayım şimdi de.
Kanadı var, kuyruğu var. Altın yumurtlayan kuş.
<sighs> <laughs> Ona yüz milyar veriyorlar geçsin diye getirdim diyor ona.
Ha, gidiyor gidiyor.
Aha gidiyordu yüz milyar. Bayağı hava alacaktı o. Ya yüz milyarlıksa o evi biliyordur zaten. Buradan çıkınca eve gider o direkt.
Kaçıraydın sen de yüz elli lira.
Fiyatlar ne abi? <laughs> Fiyatlar yüz elli. Maşallah. Pazar olsun abi, inşallah hepsini satarsın.
Ha geziyor la.
Pırıltıla pırıltıla.
Abi bu da bu da mı yüz milyar?
Ulan şuraya gelene kadar vardı, içindeydi ha.
Kafesin altı çıkmış zaten.
Altı çıkmış altı. <laughs> Enişte ne yapıyorsun lan?
Baksana. Ha köşe çıkmış. Köşeden kaç.
Arkadaşlar güvercin pazarı bu kadar. Ee, ortalama fiyatları duydunuz. Yani güzel kuşlar var. Şu Arap esnek bir kuş aslında, uçurulur. Uçurulmaya değer duruyor. Fiyat ne?
seksen lira abi.
seksen lira bedavaya Arap işte yani. Sarı gözlü güzel bir Arap. Arkadaşlar kuş pazarı böyle. Bakın şöyle bir tane daha perde çekilmiş var. O da esnek bir hayvan belli. Şeklinde devam ediyor. Ee, videomuzu <laughs> beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ee, güzel sohbetler de var yani, şahit oldum, gülüyorum onlara. <clears throat> Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.